Bizler şu an Kayseri tarafındayız. Maraş ve deprem bölgesine doğru gidiyoruz.
Kahramanmaraş Afşin'deyiz. Merkezdeyiz. Burada onlarca bina yıkılmış. Gördüğünüz üzere. Enkazda iki günün ardından içeriden ses geldi.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Esselamu Aleyküm çok kıymetli Hayder bağışçıları. Bildiğiniz üzere büyük bir afet yaşıyoruz. Rabbim inşallah bu afetin yaşandığı tüm bölgelerde, tüm illerimizde yardımcımız olsun. Milletimizin başı sağ olsun. Devletimiz var olsun.
Yardım edebilir miyim? Ayağım Allah razı olsun. Biraz biraz. Hay bakalım kardeş. Bir şey denk geldi ki. Odun hiç yok, hiç hastayım bu da.
Abi çocuk montları, çocuklara mont getirdim ben abi.
Temizlik malzemeleri.
Temizlik malzemesi.
Çocuklara mont getirdik biz. Biz de genel olarak temizlik malzemelerine bakalım ablacığım.
Bana onlar ihtiyacım var.
Bir evin ihtiyacı kadar toparlayalım, getirelim inşallah.
Odun, kömür işte neyse.
Kömür get şey odun getirdik. Odunu indirdik mi?
Ha, bir torba
Ha, bir torba odun indirdik. Bir dahaki geldiğimizde bir daha getiririz. Birkaç torba daha getiririz inşallah.
Yakacak odunu olmadığını, zeytinyağından mercimeğini, bakliyatlarını, çocuklarının montlarına kadar kıyafetlerini hepsini tedarik ettik. Şu anda gece yarısı eksi on dokuz derece, bu soğukta ablamızın tüm ihtiyaçlarını karşıladık ve kendisi bizden bir talepler oldu. Mümkünse bunları da yarın tekrar tedarik edip hanım ablamıza ulaştıracağız.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bu gece getirebilirsek, bu gece getiremezsek yarın getireceğiz inşallah abla.
Sağ ol. Allah.
Bölgeden gelen ihtiyaç taleplerine göre tespit ettiğimiz malzemeleri aldık ve inşallah bu malzemeleri bölgeye ulaştıracağız.
Esselamu Aleyküm. Kıymetli Hayder ailesi, elhamdülillah Kahramanmaraş'taki Afşin bölgesindeki sıcak yemek dağıtımlarımızı sona erdirmiştik. Şu anda bugün depremin dokuzuncu günü.
Hatay Kırıkhan Devlet Hastanesi'ndeki hastalara, hastane personeline ve etraftaki güvenlik görevlilerine ve arama kurtarma ekiplerine sıcak yemek pişirmek üzere ekibimizle birlikte elhamdülillah buraya geldik. Şu anda üretimimize başlıyoruz. Allah Teala'nın izniyle bugünden itibaren inşallah yemek hizmetini, sıcak yemek hizmetini bu noktadan buradaki kardeşlerimize ulaştıracağız. Allah Teala yaptığınız ve yapacağınız tüm bağışlarınızı dergâh-ı izzetinde kabul buyursun. Selametle kalınız.
Burada hummalı bir çalışma var ve bu çalışma inşallah sizlerin desteğiyle devam edecek.
Esselamu Aleyküm.
Selamünaleyküm. Teyzeciğim nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, iyiyim. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah, teşekkür ederiz.
Var olun.
Çok geçmiş olsun. Allah'ım Daha beterinden korusun, muhafaza eylesin.
sağ olun. Rabbine
Allah.
Bunların hepsi bir imtihan.
İmtihan edin.
Rabbim imtihanımızı çok küçük etsin.
Amin. Şükürler olsun.
Sağ ol, var yok. Ya, yeğenimi kaybettik, yeğenimin hanımını, torunlarını. Allah yardım etsin, ne yapak? Allah'ım yardım etsin.
Allah hepsine rahmet etsin. çok Geçmiş olsun, başınız sağ olsun.
Amin, amin.
Rabbim bir daha böyle acılar yaşatmasın.
Allah'ım şimdi evimiz var, giremiyor evimize, ne yapak? İçimiz doluyor, geliyor elimize varmıyor, görüyor musun? Allah'ım yardım etsin.
Ablam enkaz altında, annem de. Ablamı oğlum ve amcamın çocukları beraberinde kurtardık o karanlıkta, yağmurda. Ablama sorduğumda abla annem, annem gitti, abi hiç arama dedi, başkalarına bakınız. Başkalarına işte yardıma koştuk. Amcamlar, amcamın oğulları duydum. Amcamın oğlunun hanımı ölmüş, torunları ölmüş, halamın oğlu, dayımın hanımı. Yani.
Ve çadırların kurulumunu gerçekleştirdik. Örnek bir tane çadırımızı e, gösterebiliriz sizlere de. Şu şekilde altında halı fleksi matı, battaniyesi, ayrıyetten sobasını ve yastıklarını da birazdan teslim edeceğiz inşallah.
Yarından sonra yatak da gelecek. Yine biz muhtarla irtibat kurarız. Yatak da getireceğiz inşallah.
Çadır dağıtımları kurumlarıyla birlikte İstanbul'dan bir tır sekiz yüz adet yataklarımız geldi. İnşallah bugün, yarın ve bir sonraki günde bu çadırların diğer ihtiyaçlarını hızlı bir şekilde karşılayacağız.
Hoca Ahmet Yesevi Derneği'nden Allah razı olsun. Gerek çadır, gerek temizlik maddesi, gerek çocukların hafıdı ve e, temizlik malzemesi getirdiğinizden çok teşekkür ederim.
Amin.
Allah razı olsun sizden. Allah daima bizim başımızda böyle insanları eksik etmesin.
Amin. Allah razı olsun.
Sizlerin desteklerini onlara iletmek için elimizden geleni yapıyoruz. Köylerdeki, yani bu bölgedeki köylerdeki amcalarımıza, ablalarımıza, teyzelerimize, kardeşlerimize kumanya takdim ediyoruz. Kumanyanın yanında da hijyen paketimiz var. Ramazan-ı Şerif'i biraz daha kolay karşılamaları adına kendilerine inşallah sizlerin bağışlarını ulaştırmak için çalışmalarımız var burada.
Bu sahaya indirdiğimiz son beş yüz yetmiş birinci konteynerimiz.
Burada devlet, millet, el birliği, gönül birliğiyle böyle bir, yani baktığımız zaman ucu bucağı görünmüyor. Burada insanlar oturmuşlar, huzur içerisindeler ve sevgi ve muhabbetlerini de arz ediyorlar.
Bizim yüz konteyneri tamamlayabilir miyiz diye çıktığımız yolda beş yüz yetmiş bir konteyneri tamamlayarak, sonrasında da tefrişatını tamamlayarak bize bu mutluluğu yaşatan bütün bağışçılarımıza teşekkür ediyoruz.